Teolojik Eksen kanalından herkese merhabalar. İsmim Arife Tok. İnönü Üniversitesi İlahiyat Fakültesi İslam Hukuku Bilim Dalı'ndan yüksek lisans yapmaktayım. Lisans, yüksek lisans ve doktoradan öğrenci arkadaşlar ile başlattığımız ve Teolojik Eksen ismiyle sosyal platformlarda yer aldığımız bu projede arkadaşlarıma başkanlık ediyor ve görev dağılımlarını belirliyorum. Görev alanlarından ve sorumluluklarımızdan genel hatları ile bahsetmek istiyorum ancak öncesinde Teolojik Eksen nedir, vizyonu, misyonu nedir, neden bu isim, bunlardan bahsetmek istiyorum. Teolojik Eksen kanalı olarak biz öncelikle doğru dini bilgiyi insanlara ulaştırmayı kendimize hedef edindik. Bu minvalde insanların dini gündemini oluşturan dini meseleleri tespit edip daha sonra alanında uzman hocalara başvurarak bu dini bilgileri insanlara aktarmak temel misyonumuz olarak öne çıkmaktadır. Bunun yanı sıra insanımızın ilmihal bilgisi açısından fazlaca eksik olduğunu gerek öğrencilik hayatımızdan gerekse toplumda içerisinde ilişkide bulunduğumuz komşu, akraba, arkadaş vesaire çevreden görmekteyiz. Bu sebeple Teolojik Eksen kanalında öncelikle dini bilginin temeli varsayılan ilmihal bilgisinin insanlarımıza aktarılması bizim hedefimizdir. Bu çerçevede bilhassa Hanefi mezhebi üzerinden temel fıkıh kitaplarını okuyarak, bunların tercümelerini yaparak ve bunları internet ortamında canlı bir şekilde yayınlayarak insanlarımız ile bir araya getirmeye çalışıyor ve böylelikle genç nesillerimize özellikle ilmihal bilgisi açısından yeterli bir bilgiyi sağlamaya vesile olmak bizim hedeflerimizden biri. Ayrıca ilahiyat fakültelerinde okuyan öğrencilerin eksikliğini hissedecekleri fıkıh eğitimini tamamlayabilmeleri açısından onlara yardımcı olacak temel fıkıh kitaplarını okuyarak öğrencilerin fıkıh bilgilerini tamamlamalarına da destek olmak yine kanalımızın görev alanlarından biri olarak belirlenmiştir. Bu cümleden olmak üzere Hanefi fıkhının temel özet kitaplarından olan El-İhtiyar ve Muhtar ve hali hazırda Zahir-i Rivaye'nin temel kitabı olan El Asıl kitaplarını okumaktayız. İhtiyar ve Muhtar'ın okumaları bitti. Aslı'nın 3. cildini okuyoruz ve 13 cildin bütününü okumak hedefimiz. Bununla beraber yine ilahiyat fakültelerindeki fıkıh usulü eğitimi alan kardeşlerimize destek olması açısından Osmanlı Türkçesi, Seydi Şehri'nin Telhisul Usul isimli fıkıh kitabını okuduğumuz gibi Şafii'nin fıkıh temel kitaplarından olan Lümasını da okumaktayız. Bu kitaplarımız bittikten sonra yeni usul kitaplarını okumaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Daha sonra geçtiğimiz yıllarda bitirdiğimiz Cessas'ın El Fusul isimli kitabı eseri vardı. Şu anda Kitab-ı Mu'temed'ini okumaktayız. Okumaya devam ediyoruz.
Teolojik Eksen kanalı üyeleri olarak programımızın yoğunluğundan dolayı çok fazla kamera karşısına maalesef çıkamamaktayız. Kanalımızda düzenli olarak kanalımızın etkinliklerinden bahsedecek olursam kanalımızda düzenli olarak devam eden programlarımız var. Bunlar mesela Furkan'ın Kitaplığı ismiyle her hafta bir kitap tanıtımının yapıldığı bir programımız var. Daha sonra dini gündemi, güncel meseleleri ele alan Mustafa ile Gelecek Hafta programımız var. Bununla beraber kitap çekilişlerine, anketlere, hoca röportajlarına, hoca sohbetine ve öğrenci röportajlarına yer vermekteyiz bu kanalda. Sadece bunlarla da sınırlı kalmayıp fakültemiz bünyesinde veya üniversite bünyesinde öğrencilerin faydalanması, bilgilenmesi açısından gerçekleşen konferanslar, panelleri mümkün olduğunca canlı yayınlayarak veya kayıt altına alarak bunları da öğrencilerimiz ile kanalımız aracılığıyla paylaşıyoruz. Ben size bu süreçte bu görev alanlarında, görev dağılımlarını belirlemekle, arkadaşların bu alanlarına sevk ve idaresini nezaret etmekle görevliyim. Konuşmanın başından belirttiğim gibi herkesin bir görevi var kanalda. Düzenli çalışmaya gayret ediyoruz. Ekip ruhu, ekip bilinciyle çalışmaya gayret ediyoruz. Güzel bir ekibimiz var. Gönüllü birçok kardeşimiz var. İlahiyat fakültelerin başında da belirttiğim gibi öğrencilerinin doktordan, yüksek lisanstan, lisanstan gönüllü olarak bir araya geldikleri bir kanal. Ve sizden de yani benim söyleyeceklerim bu kadardı kanalımızı tanıtmak adına. Yeterli olmuştur umarım. Sizden ricamız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmanız, videolarımıza yorum yaparak ve paylaşarak da bize destek olabilirsiniz. Biz gönüllüsü olduğumuz bu projeye inanıyoruz ve hedefimizden şaşmadan birçok insana doğru dini bilgiyi ulaştıracağımızı ümit ediyoruz. Ve bu süreçte bize danışmanlığını yapan, rehberliğini yapan Doçent Doktor Ali Duman'a ve yine süreç boyunca gerek röportajlarıyla, gerek bilgileriyle, yönlendirmeleriyle, cesaret edici teşvikleriyle ve sözleri, mesajlarıyla bizlere katkı sağlayan fakülte hocalarımıza, fakülte dışındaki başka fakültelerdeki hocalarımıza, öğrenci arkadaşlarımıza, çevremize ve siz değerli takipçilerimize çok teşekkür ediyoruz.
Teolojik Eksen kanalından merhabalar. Ben Mustafa Kılıçaslan, İnönü Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Temel İslam Bilimleri İslam Hukuku Anabilim Dalı'nda doktora öğrencisiyim. Teolojik Eksen kanalında gelecek hafta programını ve hocalarımızla ilmi sohbetleri gerçekleştirmekteyiz.
Gelecek hafta programındaki amacımız bir sonraki hafta gündeme gelebilecek temel konuları tartışmak ve insanımızı önceden bu konularda bilgilendirmek. Hocalarımızla ayrıca uzmanlık alanlarındaki yapmış oldukları çalışmaları konuşarak insanımıza akademik bilgileri sunmak ve insanımızı doğru dini bilgi anlamında aydınlatmak şeklindeki temel misyonumuzla hareket etmekteyiz. Teolojik Eksen kanalında ayrıca diğer görevlerimizde, hocalarımıza röportajlarda, arkadaşlarla olan röportajlarımızda görev almaktayım. Ve bu ekibin parçası olmaktan da mutluluk duymaktayım.
Merhaba, ben Teolojik Eksen kanalı gönüllülerinden Furkan Kürşad Daş. İnönü Üniversitesi İlahiyat Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Furkan'ın Kitaplığı isimli bir programım var. Bu programda İnönü Üniversitesi İlahiyat Fakültesi veya diğer İlahiyat Fakültesi öğrencilerinin okuması gereken kitapları tanıtıp değerlendiriyorum. Aynı zamanda alanında uzman akademisyenlerle çeşitli röportajlar ve söyleşiler yapmaktayım. İnşallah bu faaliyetlerimizin devamı gelecektir. Teşekkür ederim.
Teolojik Eksen kanalından herkese merhabalar. Ben Sevilay Aslan. İnönü Üniversitesi İlahiyat Fakültesi 2. sınıf talebesiyim. Teolojik Eksen kanalı bir ekip işidir ve ben de bu ekipte yer aldığım için çok mutluyum. Benim görevim sosyal medya hesaplarını yönetmek ve hocalarımızla gerçekleştirdiğimiz röportajlarda muhabir görevini üstlenmek. Teolojik Eksen kanalını takipte kalınız. Teşekkürler.
Teolojik Eksen kanalından herkese merhabalar. Ben Asiye Arslan. İnönü Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğrencisiyim. Lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencilerinden oluşan arkadaşlar ile kurmuş olduğumuz Teolojik Eksen Kanalı adlı projede yer alıyorum. Kanalımız belirlenen vizyonu ve misyonu doğrultusunda danışman hocamızın rehberliğinde proje üyeleri arkadaşlar ile uyum içerisinde çalışıyor ve kanalımızı hedeflerine ulaştırmada özen ve azim ile yol alıyoruz. Kanalda herkesin bir görevi, sorumluluğu var. Öncelikli görevimiz derslere katılmak. Kanalda herkese açık yapılan derslere üyeler olarak katılım gösterip kendimizi daha faydalı olmak adına geliştirmeye çaba gösteriyoruz. Kanal ile ilgili şahsi görevim ise röportaj ekibi olarak belirlenen konularda alanında uzman hocalarımızın kanalımızın takipçileriyle paylaştıkları bilgi, fikir ve yorumları birer röportaj halinde kayıt altına almak. Biz gönüllü olduğumuz bu projeyi sürdürmeye ve daha çok çalışıp doğru dini bilgiyi daha çok insana ulaştıracağımıza inanıyoruz. Sizden ricamız kanala abone olup videolarımızı izleyip daha geniş kitlelere ulaşmasını sağlamanızdır. Teşekkürler.
Ben Afra Pembe Gül Acar, Teolojik Eksen kanalı gönüllüsüyüm. Din eğitiminden yüksek lisans yapıyorum. Din eğitimiyle ilgili projeleri yürütüyorum ve kanalın proje geliştirme ekibindeyim.
Teolojik Eksen kanal tanıtımına yer verdiğimiz bu videoda kanal danışman hocamız ve bize rehberlik eden Doçent Doktor Ali Duman ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam öncelikle Teolojik Eksen kanalının bugüne gelmesindeki rolünüzden bize bahseder misiniz?
Evet, teşekkür ediyorum. Aslında Teolojik Eksen tamamen sizin ürününüz. Yani üç öğrenci, Arife Tok, Furkan Kürşad Daş, Mustafa Kılıçaslan, tabii bir de Burcu var, onu da sayayım. Bu dört öğrencinin. Şöyle ben tahmin ediyorum 2020, 2013, 2014'ten beri biz Arapça, fıkıh ve usul okumaları yapıyoruz asistanlarımla, yüksek lisans doktora öğrencilerimle. 2014 ya da 2015 yılında bu okuduklarımızı kaydetsek, daha sonradan tekrar izlesek veya tercümelerini yapsak gibi bir düşünce gelişti. O zaman Serahsi'nin usulünü okuyorduk. Bu kayıt imkanları ararken, kayıt programları falan ararken YouTube'da canlı video yayın yapıldığını ve kayıt yapıldığını öğrendik. O zaman deneme kabilinden Serahsi'nin usulünün 5 veya 6 dersi bitirmek üzereydik çünkü kaydını yaptık. Daha sonra Cassas'ın El Fusulü'nü okuduk. Onu baştan sona kaydını yaptık. Bu arada öğrenciler, Arapçası zayıf olan lisans öğrencilerimiz, yüksek lisans öğrencilerimiz Arapça okuyalım dediler. Arapça dersleri okuduk. Bu 4-5 sene zarfında epeyce ders kaydı yaptık. 1000'e yakın video kaydını yaptık. Bu arada abone olmak diye bir şey varmış. Ben onun haberim yok idi. 1000 aboneye ulaşınca YouTube'dan mesaj geldi. 1000 aboneniz var falan, siz kanal olabilirsiniz veya daha genel yapabilirsiniz falan diye. Bu işte sen de dahil olan Furkan, Mustafa, Burcu, bu dördü. Hocam madem 1000 aboneniz var, bunu insanlara daha genele yayabilecek, daha ilgilerini çekebilecek, doğru dini bilgiyi aktarabilecek faaliyetler yaparız dedi öğrenciler. Nasıl olur dedim ben de. İşte biz gerekli sorumluluğu üstleniriz. Siz sadece rehberlik yaparsınız ve Arapça usul, furu okumalarınıza devam edersiniz. Geri kalan programlarda biz organize ederiz dediler.
Ben de tamam madem öyle yapabilirsiniz buyurun siz yapın diye kanal yönetimini sana, Arife'ye devrettik. Doktor öğrencimiz Mustafa, o girişken, konuşkan, röportajları ve bazı programları ayarladı. Gene lisans öğrencimiz Furkan kendisi kitap tanıtımlarını yapıyor falan. Baya güzel faaliyetler yapıyorlar bu arada. Ben de beğeniyorum, destekliyorum. Bazen fikrim olursa şunu yapalım diyorum ve onların fikirlerini istişare yapıyoruz. Böyle gidiyor işte. Evet.
Teşekkür ederiz. Hocam peki Teolojik Eksen kanalına daha önce bahsettiğiniz gibi bir öğrenci projesi olarak başladık, öğrenciler olarak başladık ve siz de sürecin başından beri bizi hep desteklediniz, rehberlik ettiniz ki böyle de devam edecek bu süreç.
İnşallah.
İnşallah. Peki burada sizin amaçladığınız, bizim bir kanal olarak vizyonumuz, misyonumuz var. Nitekim videonun başında da biz bundan bazı üyeler olarak bahsettik. Peki sizin bu projeleri desteklemekteki amacınız ne?
Şimdi ben öncelikle eğitime inanan biriyim. Yani doğru dini bilgiyi insanımıza ulaştırırsak doğru Müslümanlar yetiştirebiliriz. Yani burada birileri belki beni eleştirebilir Asr-ı Saadet özlemi diye. Asr-ı Saadet'te Peygamber Efendimiz doğru Müslümanlardan oluşan doğru toplumu inşa etti. Hedefi de bu idi ve o toplum işte bildiğimiz İslam medeniyetini ortaya koydu. Bugün İslam medeniyetinin yeniden ortaya konulup, yeniden inşa edilip ve insanlara, Müslümanlara ve hatta tüm insanlığa hizmet edebilecek hale gelmesi doğru dini bilgiyle olabilir. Bunun da dinin hurafelerden arındırılarak Kur'an ve sünnet süzgecinden geçirilip 21. yüzyılın insanın ihtiyaçlarına göre yeniden güncellenerek yapılması mümkün. Bu sosyal platformu bu amaçla kullanabileceğim kanaatindeyim. Yani ben normal şartlarda derslere giriyoruz İlahiyat Fakültesinde. İlitam da var bizim fakültemizde. 3000-5000 öğrencimiz var. Onlara dersin standartları çerçevesinde bir takım şeyler anlatıyoruz. Elbette bu görüşlerimiz olmuyor. Fakültelerde anlatılan dersler öğrencinin mutlaka bilmesi gereken şeylerdir. Herhangi biri bunu yapar ama hocanın kendi kanaati nedir? Belli bir geleceğe yönelik vizyonu var mı, planı var mı? Bunu ancak bu tür ortamlarda aktarılabilir. Ben de bu YouTube ortamının sizlerin de yardımıyla doğru dini bilgi insanımıza ulaştırırsak, çünkü internet, sosyal medya, bilhassa YouTube alanında benim görebildiğim kadarıyla 3 grup din üzerine, dini merkeze alan yayın yapan projeler var. Birinci grup belli cemaatlerin eline geçmiş. Her cemaat kendi ideolojilerini, kendi düşüncelerini, kendi İslam anlayışlarını, kendi din anlayışlarını anlatan videolar, programlar yapıyorlar ve bunlar yüz binler izleniyor, yüz binler takip ediyor. Ama bunları incelediğinizde doğru dini bilgiden yoksun belli insanların kendi inanışlarını İslam veya Kur'an söylüyor diye insanlara pompalamak Amacıyla kurdukları kanallar olduğunu görüyorsunuz. Birinci grup bu. İkinci grupta İslam düşmanı, din düşmanı, ateist veya kendisini deist olarak tanımlayan kimselerin kurduğu kanallar var. Bunların da amacı tamamen İslam düşmanlığı, Müslüman düşmanlığı, Kur'an düşmanlığı ve kendi kıt bilgileriyle, mesela isim vermeyeyim hadi çatışma olmasın, belli isimleri olan kanallar var. Ben Kur'an'ı inceledim, Müslümandım, Sünni bir ailedendim. İnceledim, Kur'an'ın aslının içinin boş olduğunu gördüm. İnanmıyorsanız siz de görün diye programlar yapıyor adam. İzliyorsun onu. Şimdi ben biraz da eleştirel gözle baktığım için izliyorum şimdi. Mesela diyor ki bir programda Muhammed'e gelen kitabın aslı olan kitap neymiş? Yani çünkü Kur'an-ı Kerim'de hazel kitap, bu kitap apaçık kitaptır diyor. Kur'an'ın dışında bir kitaptan bahsediyor. Anlama kapasitesi kıt olduğu için diyor ki Muhammed başka kitaptan aldı, bu kitabı ortaya koydu, yazdı diyor. Bakın ne demek, tezi ne? Bakıyorsun tamamen boş, bilgiden yoksun, tarihten yoksun veya Kur'an ayetlerini değerlendiriyor. Namaz diyor 13. senede, 10. senede Miraç'ta farz olmuş diyor. Ama ilk indiği söylenen Alak suresinde namaz emri geçiyor diyor. Hem birinci sure diyeceksin, nübüvvetin birinci senesinde geldi ilk sure diyeceksin. Hem de 10. yılda Miraç'ta namaz farz kılındı. Bu bir çelişkidir, bu nasıl Allah'ın kitabı olur falan. Yani bu Kur'an tarihinden, peygamber tarihinden, İslam tarihinden habersiz, cahilce bir iddia. Yani sureler, Alak suresi veya başka sure, birdenbire topyekün inen sure sayısı çok azdır. Kısa sureler inmiştir. Ve Alak suresinin ilk inenleri ilk 5 ayetidir. Sonradan 11 ayettir, 6 ayeti de başka zamanda indi. Kaldı ki namaz emri, Miraç'ta gelen namaz emri değil, 5 vakit namaz emri. Namaz emri ilk günden var. Sabah ve akşam namazları emrolunmuş. Kaldı ki namaz peygamberimize de emrolunmadı. Ta Hazreti Adem'den peygamberimize kadar gelen bütün insanlığa emrolunmuş namaz kılmalar. Yani bu kadar cahilane şey ama taraftar buluyorlar. Yüz binler, on binler izleniyor. Üçüncü grupta bizim gibi doğru dini bilgiyi öğretme amacında olan, ne yazık ki bunlar az, takipçileri de az. Biz burada doğru dini bilgi derken ne vereceğiz? Biz burada Kur'an şunu söylüyor, İslam bunu söylüyor demeden, bizim Kur'an'dan anladığımız bu, İslam'dan anladığımız bu diyerek. Neden? Çünkü ben okuduğumda anladığımla bir başkası okuduğunda anladığı bir olmaz. Dolayısıyla İslam bunu söylüyor demek, Allah Resulü'nü kendi adına konuşturmaktır. Kur'an bunu söylüyor demek, Allah'ı kendi adına konuşturmaktır. Böyle bir yetkimiz yok. Bizler Kur'an'ı, sünneti inceleriz. Ne demek istediğini anlarız. Benim anladığım kadarıyla bunu demek istiyor deriz. Bizim amacımız bu. Yani insanımıza bir de İnsanlarda hadsizlik üst safhaya çıkmış vaziyette. Yani ömründe bir kitap okumayan, yılda bir kitap okumayan, ömrünü ilme vermiş insanlara ağır hakaretler içeren söylemlerde bulunuyorlar. Bunu söyleyen işte Kur'an'dan anlar mı, ilim adamı olur mu falan gibi edepsizlik had safhaya çıkmış. İslam edep dinidir. İnsanlara edebimizce onlara da edep örneği olabilecek projeler geliştirmeyi amacımız budur yani. Çok uzun oldu ama evet.
Hocam, biz kanal ekip üyeleri olarak sürekli sizin bilginize, tecrübenize hani başvuruyoruz, destek alıyoruz. Bu şekilde projeler üretmeye çalışıyoruz, yeni projeler ortaya koymaya çalışıyoruz. Biz bunun için kendi çapımızda uğraşıyoruz. Peki sizin Teolojik Eksen kanalının ileriye dönük beklentileriniz nedir, projeleriniz nedir kanalla ilgili?
Ben ümit varım aslında bu İslam'ı kendi adına konuşturan YouTube kanallarını ve İslam düşmanlığı yapan YouTube kanallarını izledikçe biraz karamsarlığa da kapılmıyor değilim.
Bunu sorayım.
Çünkü adamlar bir video atıyorlar, bir saatte 10.000 izleme alıyorlar. Biz bir video atıyoruz, bir günde 300 izleme aldığımız zaman diyoruz ki iyi izlendik.
Aslında şöyle böleyim, yani şöyle bir şey var. Yani bence yeni sayılan formatı değiştirdiğimiz için yeni sayılan bir kanal olarak iyi gittiğimizi de düşünüyorum aslında.
Evet. Ayrı mesele. Ya ben derken bu kötü olduğu anlamında değil. Ben istiyoruz ki insanımız bundan istifade etsin, yararlansın, daha çok insana ulaşsın.
Evet.
Çünkü biz doğru dini bilgiyi en azından nasıl ulaşacağının yolunu verme hedefindeyiz. Bu açıdan ümit varım. Ümit varımla bunu ben ebediyen götüremem. Bunu siz götüreceksiniz. Belki sizler de talebelerinize devredeceksiniz. Bu yürüyecek, olacak yani bu kanal. Teolojik Eksen. Şu anda İnönü Üniversitesi çapında ilahiyat veya diğer fakültelerdeki uzman olan hocalarımızla istişare yaparak veya sohbetler yaparak yayınlar yapılıyor. Fakültede düzenlenen panel, konferans vesaire bunlarla ilgili yayınlar yapılıyor. Gelen hocalarla röportajlar yapılıyor. Benim projelerim arasında şu, ilahiyat öğrencisine şu soruyu sormam lazım. Yani mesela yakınlarda bir ilahiyat profesörü işte ilahiyatı yerin dibine sokacak, İlitam'ı göğe çıkaracak bir söylem yaptı. İlitamlar Arapçayı iyi biliyorlar. İlahiyatta siz Arapça öğretemezsiniz falan diye çok abuk sabuk kendini de inkar eden bir söylemle çıktı. Bir yandan yani buna katılmamakla birlikte öğrencime şunu sormak isterim. Yani arkadaş sen burayı bitirince Kur'an kursu hocası olacaksın, imam olacaksın, öğretmen olacaksın. Kendini bu yeterlikte görüyor musun? Yani sen iyi bir ilahiyatçı, dinde örnek olacak bir şahıs olarak kendini yetiştirebildin mi? Bu Bunun derslerle olmayacağını hepimiz biliyoruz. Medreseyi övüyor mesela hoca. Medresede de olmaz bu. Yani bir takım papağan gibi bilgileri ezberlersiniz ama onu hayata geçirmek, uygulamasını yapmak önemli. Yani Kur'an bunu demiş, ne demek istemişi anlatınız. Benden ne istiyoru da anlamanız lazım. Ona göre de davranmanız lazım. Dolayısıyla bunu bir fert yapamayacağına göre Ebu Hanife, biz Hanefi olduğumuz için İmam Muhammed ne demiş, niye demiş, hangi şartlarda demiş. Bunları değerlendirerek günümüzde insanlarımıza rehberlik edecek. Çünkü günümüz insanın mesela en önemli eksikliği bizim milletimizin ilmihal bilgisi yok. Okuma özürlü. Okuma özürlü bir toplum. Ama izlemeye gelince izleniyor. O da izlemede de mesela 5 dakikalık, 10 dakikalık izlemeler yapabiliyor. Daha uzun olunca mesela 1,5 saatlik bir konferansı izleyip bitirebileni zannetmiyorum yani. Ama 10 dakika, 15 dakika. Dolayısıyla bilginin özü verilecek biçimde programlar yapılması niyetindeyim. Ayrıca İslam alimlerimizin insanlarımız tanıdıkça kendilerine güven geleceğini, tarihteki büyüklerimizin tanıdıkça kendilerine güven geleceğini düşündüğüm için bunları tanıtıcı programlar, kitapları tanıtıcı programlar ve ilmihal başta olmak üzere doğru dini bilgiyi hayatlarına uygulayacakları programlar yapılması kanaatindeyim.
Peki. Çok teşekkür ederiz hocam bize vakit ayırdığınız için.
Evet.
Bizim söyleyeceklerimiz bu kadardı. Teşekkür ediyoruz.